Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Şişli Ekolojik Pazar'ın gözleme börek yapan Hacer annesiyim.
Kaç yıldır buradasınız Hacer Hanım?
Pazar açıldığından beri buradayım.
Yani
2006'dan beri.
peki nasıl başladınız? Nereden duydunuz? Nasıl oldu olay?
Açılacağını ben dernek başkanlarımızdan duydum. Beni almaları için çok büyük baskı yaptım. Ben anneyim dedim, beni almanız lazım. Ben organik gözleme yapacağım dedim. Ve açıldı, beni de aldılar sağ olsun. O gün bugündür ben burada bütün bebekleri, gençlerin hepsine gözlemeler, börekler, hepsine çok güzel kahvaltılıklar hazırladım.
Tamam. Tam olarak neler yapıyorsunuz? Bize bir
Karabuğdaylı börekler, pırasalı börekler, ıspanaklı peynirli, pırasalı, kabaklı, peynirli, kıymalı, soğanlı, domatesli, onlarca çeşit böreğim var. Mantım var, ev mantısı. Gözlemelerimiz var çeşitli. İnsanların kahvaltı mekanı olarak Şişli'de hizmet veriyoruz Bomonti'de.
yüzünüz ve pozitif enerjiniz nereden geliyor?
Organik gıdalardan geliyor çünkü yiyeceğin hasıdır. Ben de insanın hasıyım, insanları sevmekteyim. Benim de güler yüzüm gelen müşterilerimizden, organik gıdalarımızdan geliyor. Bu pazarda kazandığımız en güzel şey dostluklar, sevgi, minicik müşterilerimizin, minicik bebeklerimizin büyük genç kız olması, elimizde büyük serpilmeleri, onların büyük insan olmaları, sağlıklı beslenmeleri, dostluklarımız bize en güzel kattığı bu pazarın bu sevgidir.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Var tabii. Bu pazarı bizlere kuran, ömrünü bu uğurda harcayan, emek veren rahmetli Viktor'u şükranla anıyorum. Burada bir sürü çocuğun organik beslenmesine, zehirsiz beslenmesine destek veren rahmetli Viktor'u özlemle anıyorum. Sağ olun.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Siz de sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.